Merhaba arkadaşlar. Bugün balkonumuzda arpacık soğanı ve taze soğan yetiştirmek istiyoruz arpacık soğanından. Bunun için bir ekim yapacağız. Şu kadar arpacık soğanımız var. 15 liraydı kilosu. 1 liralık yaklaşık bir kase aldığımız şu arpacık soğanı. Bu bütün sene boyunca bize yetecek kadar soğan verecektir. Soğanı biliyorsunuz zaten. Kendiliğinden bile durduğu yerde poşetinde filizlenen, yani çok fazla ortam seçmeyen bir canlı. Bunun için evde kullanmamış olduğumuz şöyle bir tenceremiz vardı. Hem görüntü olarak çok şık görünüyor, hem de balkonumuza uyum sağlayacak ve kullanmadığımız için değerlendirmek istedik. Taze soğanlarımızın şu, düzeltiyorum, arpacık soğanlarımızın şu görmüş olduğumuz kısımlar kök kısımlarıdır. Bunlar toprağın altında kalacak şekilde bir gömeceğiz. Zaten filizleri yukarıdan kısa süre içerisinde yeşerecektir. Dediğim gibi daha önce yeşerenler de poşetin içinde durarak birkaç gün önce almıştık bunu. Burada mevcut görebiliyorsunuz. Şimdi sıralı bir ekim yapıyoruz. Bu arada toprak hakkında bilgi vereyim. Diğer bitkilerim için, yetiştirmiş olduğum sebzelerim için hazırladığım hazır bir toprak karışımım vardı. Torf her zamanki gibi, solucan gübresi ve perlit kullanıyorum. Fazla suyu çekmesi için. Besin değerleri yüksek. Bunun yanında bir de ben sebze yetiştirdiğim toprağa kurutmuş olduğum muzların kabuklarını kullanıyorum. Küçük küçük doğrayıp potasyum açısından çok zengin biliyorsunuz. Potasyum desteği alarak bitkiler daha hızlı büyüyebiliyor. Daha verimli olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı siz de deneyebilirsiniz isterseniz. Gerçekten faydasını görüyorum. Zaten bahçemizi, daha doğrusu bir sitede oturuyoruz. Oturduğumuz sitede kendimize balkonumuzun bir tanesini böyle sebze yetiştiriciliği için düzenledik. Düzenlemeye devam ediyoruz. Siz de bu düzene görmek isterseniz, takip etmek isterseniz bizim evimizin ve bitkilerimizin gelişimini kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu arada 5 dakikalık bir işlem bu. Gerçekten çok basit. Soğanı salatalarda, taze soğanı özellikle çok kullanıyoruz. Çok da sağlıklı. Yani hastalığın bu denli gezdiği, ortalıkta yayıldığı bir dönemde soğan gibi, sarımsak gibi hem antioksidan etkisi yüksek, hem besleyici sebzeleri tüketmekte fayda var. Evet, ekim işlemini bitirdik. Şimdi biraz sulama yapacağız. Can suyu olsun hem. Çok fazla suyu isteyen bir sebze değil. Dediğim gibi bıraktığınız her ortamda kendiliğinden zaten yeşeren bir canlı. Çok ortamı ayırt etmeyecektir.
Hem bu soğanların gelişimini hem balkonumuzda diğer işte burada siyah çeri domates ektim, yeni filizlendirdim. Küçük küçük rokalarımız. Burada sarı domates, sarı çeri domateslerimiz var. Şöyle küçük kendine özel bir sera etkisi yaratması için saksıların filizlendirirken kapatıyorum. Bir balkonumuz var bu şekilde. Siz de bu gelişime şahit olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.